Abi nereye gidiyorsun?
Benim buradaki görevim tamamlandı. Bu aile mutluluğunu ben kardeşimi kazandım. Artık gitme vakti. Sen de kendine iyi bak. Ve tabii güzel eşin Tina'ya da. Eğer onu mutsuz edecek olursan karşında beni bulursun. Bu büyük aile beni kendi evladıymış gibi sevdi. Sizden biri olmaya çalıştım. Eğer burada bir hata yaptıysam lütfen beni affedin.
Bihaan!
Efendim anne.
Senin adın Aryan değil mi? Aryan Khanna. Öyleyse ben Bihaan dediğimde neden durdun? Ve bana neden anne dedin? Çünkü sadece yüzün değil. Sen her şeyinle Bihaan'ıma benziyorsun. İşte bu yüzden sen geldiğin anda seni kendi oğlum kabul ettim. Hiç, hiç şüphelenmedim bile. Bihaan olmadığını düşünemedim. Biz seni yıllarca bekledikten sonra sonunda bulduk. Bizi bırakıp böyle nasıl gidiyorsun ve çok iyi biliyorsun ki ben sensiz yaşayamam. Hala gidecek misin?
Anne.
Benim güzel oğlum, bizi bırakıp gitmene izin vermem. Sen Aryan Khanna'sın evet ama benim için, bu aile için sen bizim bir hanımızsın. Ve Thapki sen. Kızım, ben Aryan'ın sana söylediği şeylerin hepsini duydum. O seni gerçekten çok seviyor. Biliyorsun, bu aileye değer veren bir adam, ailesine ihanet etmeyen bir adam. O, o adam hiç kimseye ihanet edemez. Onun gözleri, onlar gerçeği söylüyorlar. Ailesine karşı dürüst olan adamın Hiç kimseye zararı dokunmaz, yanlış yapmaz. Sakın bu gerçek aşkı kaybetme kızım.
Hayır anne, ben Bihaan'dan başka kimseyi...
Ama o Bihaan zaten. Baksana şuna. Gerçekten sanki Bihaan Aryan'ı kendine benzetmiş de bize göndermiş gibi. Bihaan'ın mutluluğu için onu kabul et kızım.
Evet anne. Bunca yıldır bizim için yaşıyorsun. Artık kendin için yaşamalısın.
Evet anne. Hem sen de mutlu olmayı, sevip sevilmeyi hak ediyorsun.
Evet Thapki kızım. Ne düşünüyorsun? Biz hep senin yanındayız, ne olursa olsun.
Thapki, yıllarca bu evde, bu ailenin gelini olarak sorumluluklarını yerine getirdin. Ama bizim artık kızımıza karşı olan sorumluluğumuzu yerine getirmemizin zamanı geldi. Bihaan?
Efendim anne. Thapki'nin mutluluğu artık benim sorumluluğumdur.
Thapki?
Hepiniz lütfen burada bekleyin, tamam mı? Yani böyle mutlu bir günde fotoğraf çektirmeliyiz.
Harika.
Anısını saklayalım tabii.
Evet, özellikle de Thapki için.
Sadece Thapki için değil anne, hepimiz için. Çünkü Thapki bundan sonra da sonsuza dek sizin Thapki'niz. Sevgili Thapki'niz.
Sevgili Thapki'miz.